Selamünaleyküm arkadaşlar. Windows on yükleme C D'si olmadan başka bir bilgisayar üzerinden Windows on nasıl yüklenilir? Şimdi size onu göstereceğiz. Şu an Windows on yükleyeceğimiz hard diski Windows yedi yüklü bir bilgisayara bağladık ve bunu C ve D olmak üzere iki bölüme ayırdık. D kısmına da Windows onun yükleme dosyalarını oraya yükledik. C kısmımızı da formatlayıp boş bıraktık. Gördüğünüz gibi D'yi yükleme C D'si gibi gördü ve bilgisayarımızı kapatıyoruz. Şimdi işleme başlıyoruz arkadaşlar. Önce güç kablomuzu söküp alttaki Windows on yükleyeceğimiz bilgisayara bütün parçalarımızı aktarıyoruz. Klavye kablomuzu aktardık. Mouse wireless alıcı alıcımızı da aktardık. Flash belleğimizi de alt bilgisayara aktarıyoruz. Şimdi Windows on yükleyeceğimiz hard diskimizi de kurulum yapacağımız alt bilgisayarımıza bağlayacağız. Bu yerine biraz zor takılıyor. Bunu yerine takmak için RAM'leri söktük. Onu da güzelce yerine montajını yapıyoruz. Vidasını da takalım ki kabloyu takarken ileri geri hareket etmesin. İyice sıkıştırıyoruz. Sıra geldi kablolarını bağlamakta. Önce güç kablosunu takıyoruz hard diskin. Daha sonra da data kablomuzu takacağız. Data kablomuzu da takıyoruz.
Sıra geldi RAM'lerimizi yerine takmakta. Bu bilgisayar D D R üç sekiz gigabayt ve iki gigabayt olmak üzere toplamda on gigabayt RAM mevcut. Buna Windows on yükleyeceğiz arkadaşlar. RAM'lerimizi de taktıktan sonra bilgisayarımızı açıyoruz ve F sekiz tuşuna sürekli basıyoruz. Asus yazımız çıktı. Gördüğünüz gibi hard diskleri soruyor bize. Giriş yapacağımız hard disk, kurulum yapacağımız hard disk ki seçiyoruz ve tekrar F sekiz tuşuna basıp Windows on kurulumunu görmesini sağladık. Ve kurulumumuz başlayacak arkadaşlar. Evet. Seçimlerimizi yapıyoruz. Klavye, dil seçimi, bölge seçimi hepsini tek tek yapıp kurulum işlemini devam ettiriyoruz. Kurulum işlemi bu şekildedir arkadaşlar. Bizden şifre istedi. Şu an şifre olmadan devam et diyoruz. Kurulum yapacağımız hard diski de seçeceğiz. İşlemimiz bu şekilde. Elinizde varsa böyle harici bir ikinci bilgisayar eski de olsa kurulum yapabilirsiniz. Bunun gibi bilgilendirme videolarını kanalımızda yüzlercesini bulabilirsiniz. Evet, şimdi bizden hangi diski seçmemizi istedi? Onu da seçiyoruz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kurulum işlemimiz şu an başladı. Bölgemizi seçiyoruz. Türkiye diyoruz. İleri diyoruz. Klavye düzenimiz Q klavye. Onu da devam diyoruz. Ekran klavyesine hayır dedik. Devam ediyoruz.
Bizden bir ağa bağlanmamızı istedi. Güncellemeleri düzgün alabilmesi için, yüklemeyi tamamlayabilmesi için mutlaka evinizde internet olması gerekiyor arkadaşlar. Ağ sorunumuzu da giderttik. Hesabımızı eklememizi istedi bizden. Oraya Gmail hesabı ekleyeceğiz. Gmail hesabımızı ekledikten sonra işlemimize devam ediyoruz. Şu an bir pin oluşturmamızı istedi. Pinimizi de oluşturuyoruz. Bunu bilgisayar her açıldığında bu pini bize soruyor. Pin kodumuzu oluşturduktan sonra telefondan bağlantı kurmamızı istedi. Onu da kurduktan sonra gizlilik ayarlarının istediğinizi işaretleyip seçiyorsunuz. Ve ileri diyoruz. Bunların hepsini seçseniz de olur. Biz hepsini seçip bunları da ileri diyoruz.
Gizlilik ayarlarını da seçip bunları da ileri diyoruz. Microsoft üç yüz altmış beşi ücretli olduğu için şimdilik kabul etmiyorum. Evet, merhaba dedi, hayata döndü. Kurulum işlemimiz bitmek üzere. Tamamdır arkadaşlar. Şu an Windows onu bilgisayarımıza kurduk. Daha sonra buna internet üzerinden şifre satın alacağız. Güncel olabilmesi için bu gerekli. İşlemimiz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler, saygılar.